Aşk, bazen ansızın gelir, bazen ise yıllarca yollarını gözlediğimiz bir misafir gibidir. Peki sen, ruh eşinle ne zaman tanışacaksın? Tanısam tanırım mı? Sorularının bir bütünü. Ve acaba o da beni bekliyor mu? Bugün birlikte, evrenin senin için çizdiği aşk zaman çizelgesine bir bakacağız. Hazırsın? Kendine şu an bir soru sor. Aşkı bekliyor muyum, yoksa aşk olmadan da tam mıyım? Çünkü evren genellikle ruh eşimizi, onu beklemeyi bıraktığımız anda karşımıza çıkarır. Şimdi derin bir nefes al ve eğer hayatında büyük değişiklikler oluyorsa, yeni bir iş, şehir, çevre, ruh eşin yakın olabilir. Çünkü evren seni onunla hizalamak için sahneyi hazırlıyor. Son zamanlarda sık sık on bir on bir, yirmi iki yirmi iki gibi sayılar mı görüyorsun? Ruhsal bağlantılar aktif, içsel rehberlerin seni yönlendiriyor olabilir. Sürekli aynı tür insanlara mı çekiliyorsun ama sonuç hep hüsran mı? Bu, evrenin seni gerçek ruh eşine hazırlamak için yaptığı son prova olabilir. Kısaca, ruh eşinle tanışacağın tarih, dış takvimden çok iç takvimine bağlı. Belki bir ay, belki bir yıl, belki de çoktan tanıştın ama henüz fark etmedin. Evrenin planı, her zaman, zamanında, işler. Ve ruh eşleri, yolları kesiştiğinde her şeyi hatırlar. Bu videoyu izliyorsan, bu bir tesadüf değil. Kendine iyi bak, çünkü biri seni bulmak için hazırlandığı yolda. Abone ol, birlikte bekleyelim.